Bir emoji bulmacasıyla daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizlere karışık olarak emojiler ve bazı kelimeler vereceğiz ve sizlerden anlatmak istediğimiz şeyi bulmanızı isteyeceğiz. Hadi daha fazla vakit kaybetmeden eğlenceli videomuza başlayalım. Kolay bir uygulamayla videomuza başlıyoruz. Peki size vermiş olduğumuz bu emojilerle hangi uygulama anlatılmak istenmektedir? Anlatılmak istenen uygulamayı bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen uygulama tahmin ettiğiniz üzere TikTok'tur. Şimdi ise sizlere kar emojisini veriyoruz ve sizlerden bu emojilerle anlatılmak istenen meyveyi bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler kendisine verilen süre içerisinde bu meyveyi bulabilecek? Bu emojilerle anlatılmak istenen meyve karpuzdur. Şimdi ise sizlere bu emojileri veriyoruz. Peki bu emojilerle ne anlatılmak istenmektedir? on saniyelik süreniz başladı. Bu emojilerle bal arısı anlatılmak istenmektedir. Peki siz bu hayvanı bulabildiniz mi? Peki bu emojilerle hangi kelime anlatılmak istenmektedir? Bunun için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen kelime balayıdır. Videomuza bu emojilerle devam ediyoruz. Peki bu emojilerle anlatılmak istenen kelime hangi kelimedir? on saniyelik süreniz başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen kelime yüzgeçtir. Bir meyvenin anlatıldığı emojilerle videomuza devam ediyoruz. Peki bu görseldeki anlatılmak istenen meyve hangi meyvedir? Bu emojilerle anlatılmak istenen meyve ananastır. Peki siz bu meyveyi kaç saniye içerisinde bulabildiniz?
Bu emojilerle anlatılmak istenen şey sizleri biraz zorlayabilir. Fakat kendinize güveniyorsanız bu soruya doğru cevap vereceğinizi biliyoruz. Peki bu emojilerle anlatılmak istenen telefon uygulaması hangi uygulamadır? Bu uygulamayı bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen uygulama Dropbox'tır. Zor sorunun ardından kolay bir soruyla karşınızdayız. Bu emojilerle anlatılmak istenen hayvan hangi hayvandır? Bu emojilerle anlatılmak istenen hayvan karıncadır. Yine zorlu bir soruyla videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu emojilerle anlatılmak istenen kelimeyi bulabilir? on saniyelik süreniz başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen kelime koleksiyondur. Şimdi ise sizlere bu görseli veriyoruz ve sizlerden bu görselin anlatmak istediği kelimeyi bulmanızı istiyoruz. Peki kimler bu emojilerin anlatmak istediği şeyi bulabilir? Bu emojilerin anlatmak istediği şey meyve kelimesidir. Peki siz bu kelimeyi bulabildiniz mi? Peki üzgün surat ve köfte emojileriyle anlatılmak istenen yiyecek hangi yiyecektir? Bu yiyeceği bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bulmanızı istediğimiz yiyecek içli köftedir. Yine aynı üzgün surat ifadesi yine bir yiyeceği anlatmaktadır. Peki bu emoji ile bu kez hangi yiyecek anlatılmaktadır? Emojilerle anlatılmak istenen meyve üzümdür. Peki bu iki emoji hangi yemeği anlatmaktadır? Bu yemeği bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı.
Bu emojilerle anlatılmak istenen yemek menemendir. Videomuza bu kez bir meyveyle devam ediyoruz. Peki bu görseldeki anlatılmak istenen kolay meyve hangi meyvedir? on saniyelik süreniz başladı. Bu görseldeki anlatılmak istenen meyve elmadır. Bu kez de sizlerden bu emojilerle anlatılmak istenen hayvanı bulmanızı istiyoruz. Bunun için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen hayvan kılıç balığıdır. Peki siz bu balığı kaç saniye içerisinde bulabildiniz? Videomuzun sonuna doğru yaklaşırken bu emojilerle anlatılmak istenen nesne hangi nesnedir? Düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen nesne kol saatidir. Peki kimler bu nesneyi kolaylıkla bulabildi? Şimdi ise sizlerden bu emojilerle anlatılmak istenen telefon uygulamasını bulmanızı istiyoruz. Peki kimler bu görseldeki anlatılmak istenen uygulamayı bulabilir? Bu emojilerle anlatılmak istenen uygulama Telegram'dır. Peki bu emojilerle anlatılmak istenen şey nedir? Bu şeyi bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen şey deprem alarmıdır. Peki siz on saniye içerisinde anlatılmak istenen şeyi bulabildiniz mi? Bu emojilerle hangi eşya anlatılmaktadır? Bu eşyayı bulabilmeniz için size verdiğimiz on saniyelik süreniz başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen eşya el çantasıdır.
Sıradaysa bu emojiler var. Peki bu emojilerle ne anlatılmak istenmektedir? Düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle hava yastığı anlatılmak istenmektedir. Eğlenceli bir soruyla videomuza devam ediyoruz. Peki bu emojilerle anlatılmak istenen şey nedir? on saniyelik süreniz çoktan başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen şey müzik kutusudur. Şimdi ise sizlerden bu emojilerle anlatılmak istenen filmi bulmanızı istiyoruz. Peki kimler bu emojilerle anlatılmak istenen filmi bulabilir? Bu emojilerle anlatılmak istenen film Hızlı ve Öfkeli filmidir. Bu sorumuzda yine sizlerden emojilerle anlatılmak istenen eşyayı bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler bu eşyayı bulabilecek? Bu emojilerle anlatılmak istenen eşya gözlüktür. Peki siz bu eşyayı bulabildiniz mi? Peki bu emojilerle ne anlatılmak istenmektedir? Bu emojilerle anlatılmak istenen şeyi bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen şey emniyet kemeridir. Peki siz bu emojilerle anlatılmak istenen şeylerden kaç tanesini doğru tahmin edebildiniz? Cevaplarınızı yorumlar kısmından bizlere yazmayı unutmayın.